Herkese merhabalar, ben Yasemin. Bu program öyle böyle bir program değil. Bu programımızın adı Van Masası. Kimi zaman bir iş insanı konuğumuz olur, kimi zaman dönerini tezgahta bırakıp gelen bir esnaf. Kimi zaman da iş insanları uğrar buraya, her şey yolunda der. Bakalım gerçekten her şey yolunda mı? Söz Feridun Irak'ta. Van sizce 5 yıl sonra nerede olur? Ya da nerede olmaz? Peki sizce yatırımcılar neden Van'ı tercih etmiyor? Van'ın genel olarak sorunlarını 3 kelimeyle özetleseniz ne dersiniz?
Van'da tabii
Liyakat dedik. Şimdi biliyorsunuz ben de sokak röportajları yapıyorum, halkın içindeyim. Halk hep şunu diyor, Van'ı siyaset bitirdi diyor. Halk ağzıyla. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
şimdi
Sizce STK'lar ve iş dünyası birlikte hareket edebilir mi ya da edebiliyorlar mı?
gitmişler kolonide borular almışlar yüzlerce metre vaski. Gitmiş göle akıtıyor. Halkın kendisinin belirlemesi söz konusu olursa iddia ediyorum bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 600 milletvekilinin 500'ü oraya gidemez.
Herkese merhabalar. İlk konuğumuz Van'ın sorunlarına değinen, üşenmeden taşın altına elini koyan iş insanı Feridun Irak. Tabii biz iş insanı dedik ama siz biraz daha kendinizi tanıtırsanız.
Evet, iş insanıyım.
Feridun Irak kimdir?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi geçmiş yıllarda bir dönem Ticaret Sanayi Odası'na, bir dönemde kurucusu olduğum Ticaret Borsası'na başkanlık yaptım. Bunun dışında da 1998-1999 sezonunda Vanspor'a başkanlık yaptım.
Hı hı.
O sezonda Vanspor bugünkü statüyle Süper Lig'e çıktı.
Evet.
Kısaca böyle.
Evet. Peki yavaş yavaş konumuza girelim.
Tabii ki buyurun.
Çok fazla konuşacak konu var aslında Van'la ilgili ama genel olarak siz bir iş adamı olarak, bir Vanlı olarak Van'da genel olarak ne gibi sıkıntılar görüyorsunuz?
Aynen.
Van neden bir türlü iyi bir konuma gelemedi?
Evet. Şimdi Van 7000 yıllık tarihiyle, muhteşem bir coğrafyasıyla Türkiye'nin en önde gelen, en güzel illerinden biri. Ama maalesef sosyoekonomik göstergelerde hak ettiği yerde değil.
Evet.
En son verilere baktığımız zaman TÜİK'in verilerine,
Hı hı.
insani gelişmişlikte 81 il içinde 78. sırada. Ama ondan da öte gayri safi yurt içi hasılada 81 il içinde 81. sırada. Yani bizim inanın bir semtimiz olamayacak illerin bile gerisine düşmüş bulunuyoruz.
Evet.
Bu tabii fevkalade üzüntü ve düşündürücü, üzüntü verici ve düşündürücü bir durum.
Neden bu hale geldik? Tabii bu çok iyi incelenmeli, araştırılmalıdır. Hatta ben zaman zaman bunca potansiyeli olan, bunca dinamikleri olan bir kentin zenginlik üretememesinin mutlaka çok iyi araştırılması gerekir diye dile getiriyorum.
Evet.
Ama maalesef bunu ne üniversite yapıyor, ne kalkınma ajansını yapıyor. Hiç kimse bu konuya eğilmedi.
Sizce bunun nedeni nedir?
Evet.
Eğilmemelerinin nedeni?
Şimdi birçok nedenleri olabilir ama bunu da işaret ettikten sonra ben nedenlerine de değinmeye çalışayım.
Hı hı.
Şimdi bugün gayri safi yurt içi hasılada 81 il içinde 81. sırada olan Van ve insani gelişmişlikte 81 il içinde 78. sırası olan Van, bundan yarım asır önce tam tersine bölgenin yıldızı bir kenttir.
Evet.
Bu verilerde de Türkiye'de ortalarda yer alan bir ildir. Hatta <clears throat> ihracatı çok iyi bir ihracat potansiyeli vardır. Özellikle canlı hayvan ve et üzerine.
Evet.
O tarihlerde Doğu Anadolu İhracatçılar Birliği'nin merkezi de Van'daydı bu potansiyelinden dolayı. Ama ilerleyen süreç içinde daha da ileriye gitmemiz gerekirken, daha da iyi olmamız gerekirken maalesef geriye sardık. Burada çok enteresan bir durum daha var. Biraz daha söylediğim o yarım asır önce çok iyi olduğumuz zamanlarda mesela üniversite yoktur Van'da.
Evet.
Kalkınma Ajansı yoktur. İşte bir sürü yatırımcı kurumlar vardır biliyorsunuz. Bunların hiçbiri yoktur. Ne beklerseniz bunlar olduktan sonra çok daha iyi, çok daha hızlı iyi yerlere gitmeniz gerekirken maalesef bunların da bize hiçbir şey katmadığı ortaya çıkıyor.
Tabii. Hı hı. Evet.
Şimdi neden derseniz tabii birçok nedenler olabilir ama bana göre ilk başta gelen neden liyakat sorunu yaşıyoruz biz bu memlekette. Yani kamu kurumlarından STK'lara, STK'lardan meslek kuruluşlarına kadar birçoğunda, tamamında değil tabii ki, istisna olanlar vardır. Ama birçoğunda maalesef liyakat sorunu yaşıyoruz. Ve bunların yanı sıra siyasette de aynı sorunumuz vardır.
Evet.
Dolayısıyla halkın derdiyle ilgilenmeyen, halkın derdiyle hemhal olmayan bir siyasetçilerimiz ve onlarla birlikte onları takip eden işte kamu kesimi ve STK'lar, meslek kuruluşları, velhasılı kelam iyi bir durumda değiliz.
Evet. Şimdi biliyorsunuz ben de sokak röportajları yapıyorum. Halkın içindeyim. Konuştuğumuzda halk hep şunu diyor. Van'ı siyaset bitirdi diyor. Halk ağzıyla. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi Yasemin Hanım, siyaset Türkiye'de bildiğiniz gibi maalesef vekillerin veya belediye başkanlarının belirleyen halkın kendisi değil.
Evet.
Liderler, partinin önde gelenleri, istedikleri kişileri aday olarak sizin önünüze koyuyorlar.
Evet.
Siz de yakınlık duyduğunuz partiye isteseniz istemeseniz, o adayları sevseniz sevmeseniz, beğenseniz beğenmeseniz oy veriyorsunuz.
Beğenseniz.
Sonuçta da böyle bir şey çıkıyor ortaya. Ben iddia ediyorum.
Hı hı.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 600 milletvekili oluyor biliyorsunuz. Halkın kendisinin belirlemesi söz konusu olursa iddia ediyorum bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 600 milletvekilinin 500'ü oraya gidemez.
Evet.
Halk onların 500'ünü kesinlikle oraya göndermez. Ama hal öyle değil maalesef. Şimdi liderler liyakat yerine sadakat arıyorlar. Dolayısıyla da onların söylediklerinde de gerçek payı vardır.
Kesinlikle öyle. Peki aslında program başlamadan önce de size sormuştum. Van'ın genel olarak sorunlarını 3 kelimeyle özetleseniz ne dersiniz?
Van'da tabii liyakat bir.
Liyakat dedik.
Önemli sorunlarımızdan biri sosyoekonomik açıdan baktığınızda işsizlik ve geçim sıkıntısı.
Evet.
Bu üçü arka arkaya sıralayabilirim.
Evet. Peki gençler genelde iş bulamıyor, esnaflar da dükkan kapatıyor. Bu tablonun ana nedenlerine değindik aslında ama başka neler söyleyebilirsiniz? Onun dışında Van özelinde.
Şimdi hatırlarsanız Mehmet Şimşek şeye geldiği zaman, göreve geldiği zaman, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na geldiği zaman ilk yaptığı basın toplantısında Türkiye'nin rasyonel, akılcıl şeye dönmekten başka şansı yoktur dedi.
Evet. Evet.
Bu aslında her şeyi ifade ediyor. Demek ki daha öncesinde biraz rasyonel yönetimden uzak kalmışız, rasyonel şeyden uzak kalmışız.
Evet.
Ve onun etkileri de o günden bugüne süre geliyor. Bu bütün Türkiye'de bu böyle ama tabii bizim bölgemizde Türkiye'de yaşanan bu ekonomik sıkıntıların daha ağır hissediyoruz. Çünkü bu taraflarda yatırım çok daha azdır. Altyapı sorunlarımız vardır. Dolayısıyla biz onlardan çok daha ağır hissediyoruz. İşte işsizlik Türkiye ortalaması %10'larda olursa <clears throat> bu bizde aşağı yukarı iki katı gibi oluyor.
Evet.
Dolayısıyla biz daha ağır hissediyoruz.
Peki sizce yatırımcılar neden Van'ı tercih etmiyor?
Şimdi bir yatırımcının yatırım yapacağı yerde ilk aradığı şey altyapıdır.
Hmm.
Yatırım ortamının son derece iyi olmasına bakar Yasemin Hanım.
Evet.
Şimdi biz Van'da altyapıya baktığımız zaman yatırım ortamının çok iyi olduğunu söylememiz mümkün müdür? Değil. Ben çok sık sosyal medyada dile getiririm. Bizim mesela Yatırım ortamının iyi olabilmesi için olmazsa olmaz bana göre demir yoludur. Bizde demiryolu bildiğiniz gibi kesintilidir. İşte Tatvan'a kadar gelir, Tatvan'da feribotlarla Van'a aktarılır.
Evet.
Bu bir facia Van için. Yani işte yıllık kapasitesinin %10'uyla çalışabiliyor. Bunun nedeni çok uzun bir zaman alıyor bir yerden bir yere ulaşması ve çok yüksek tarife uyguluyorlar. Dolayısıyla demir yolumuz yok gibi. Şimdi söz demir yolundan açılmışken böyle şuna bir örnek vereyim. Tatvan'la Van arası 48 mildir. Yani aşağı yukarı 100 kilometre. Bu feribotlar 100 kilometreye 5 saatte gidiyorlar. Bakın 100 kilometre 5 saatte.
Evet.
Oysa ki geçen yıl hızlı trene kavuşan Sivas Ankara'ya 2 saatte gidiyor. Önümüzdeki yıl olmazsa bir dahaki yıl hızlı trene kavuşacak Kars 5 saatte Ankara'ya ulaşacak. Biz 5 saatte Van'dan Tatvan'a ulaşıyoruz. Şimdi bir örnek daha vereyim. Bu feribotların yolcu kapasitesi, iki feribotumuz var. Yolcu kapasiteleri 700 kişi. Bir yılda 700 kişi taşımışlar. Yani günde ortalama 2 yolcuları olmuş.
Evet.
Dolayısıyla buradan başlamak lazım. Yani yatırım ortamını iyileştirmemiz lazım. İyileştirmek için de öncesi olmazsa olmaz demir yolunu kesintisiz hale getirmemiz lazım.
Altyapı. Hı hı. Evet. Şimdi az önce işsizlik dedik Van'ın temel sorunları arasında. Şimdi biliyorsunuz ki çok fazla gençlerimiz başka illere gidiyor, İnşaatlarda çalışmaya gidiyor. Aslında altyapıya da değindik ama neler yapılabilir bu göçü tersine çevirmek için?
Şimdi tabii Van'ın en büyük sorunlarından bir tanesi işaret ettiğiniz gibi göçtür.
Evet.
Biz iki türlü göç yaşıyoruz. Bir, almış olduğumuz göçtür. Bu kırsaldan gelen göçtür.
Evet.
Maalesef zenginliği olmayan, zengin olmayan, işte gariban, fakir insanlar. Bunlar tabii bizim insanlarımız, bizim halkımız başımızın üstünde yerleri var. Ama bunların gelişine hazırlıklı mıyız? Maalesef değiliz.
Değiliz.
İkinci vermiş olduğumuz göç de beyin ve sermaye göçüdür ki bunu durdurmanın yollarını bulmamız lazım. Maalesef bugüne kadar düzenlenen teşviklerde de hiç meseleye bu yönden bakılmadı. Nereden bakıldı? Her teşvik düzenlendiği zaman batıdaki iş insanlarının doğuya yatırım yapması hedeflendi. Ancak batıdaki iş insanları biraz evvel söylediğim nedenlerden dolayı hiç gelmediler, gelmeyeceklerdi.
Evet.
Nedir o? Yatırım ortamının iyi olmaması.
Evet.
Şimdi bizim o zaman yapmamız gereken nedir? Bu bölge için teşvik düzenlenmesine gidildiği zaman yapılması gereken bu bölgedeki sermaye ve akıl, beyin göçünün önüne geçmenin yollarına bakmalıyız. Ama bugüne kadar maalesef böyle bir düzenlemeye gidilmedi. Şimdi gençlerimize gelince, tabii biliyorsunuz Türkiye'de şu anda 200'ün üzerinde üniversite var.
Evet.
Evet, 7 milyon hatta 8 milyon civarında da öğrencimiz var. Şimdi Yasemin Hanım, Türkiye'nin nüfusu 85 milyon. Almanya'nın nüfusu da 85 milyon. Bizde milli gelir 15 bin dolar civarlarında, işte son <clears throat> iddia edildiği gibi ise 15 bin dolar civarında.
Evet, açıklanan verilere göre.
Almanya'da 50 bin dolar civarında. Şimdi aynı nüfusa sahip olan Almanya'da üniversitedeki öğrenci sayısı 3,5 milyon. Ama bizde 8 milyon. Şimdi onlar mı yanlış yapıyor, biz mi yanlış yapıyoruz? Siz herkesi üniversite mezunu yaparsanız bu çocuklar mezun olduktan sonra hepsi kamuda iş bekliyorlar. Bu mümkün mü? Değil.
Evet.
Dolayısıyla mesleki eğitimlere yönelilmesi lazım.
Kesinlikle öyle.
Burada gençler, ben geçenlerde gençlere zaman zaman tavsiyede bulunuyoruz ama geçenlerde Yüksek İstişare Kurulu, Ticaret Sanayi Odası'nın Yüksek İstişare Kurulu'nun üyesiyim ben. Orada da bir öneride bulundum. Oda Başkanı Necdet Bey'e.
Evet.
Dedim ki üniversiteyle bir protokol yapın. Van 100. Yıl Üniversitesi'yle. Belli zamanlarda yanınıza Kalkınma Ajansı'nı, İPART'ı, KOSGEB'i de alarak, orada da temsilciler alarak orada öğrencilere konferans verin.
Hı hı.
Neyi anlatacaksınız? Anlatacağınız şudur. Mezun olduktan sonra hepinizin kamuda iş bulması imkansızdır. Böyle bir dünyada böyle bir şey yoktur.
Evet.
Siz kendi işinizi kurmalısınız. Bakın Ticaret Sanayi Odası olarak biz herhangi bir iş kuracağınızda şu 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 destekleri veririz. Bakın bu tarafta Kalkınma Ajansı var, şöyle destekleri var. Bu tarafta KOSGEB var, şöyle destekleri var.
Çok güzel.
Bunları gençlere anlatın. Gençler mezun olduğu zaman devletten iş bekleme yerine kendi işini kurmanın yollarını arasın ki hem kendisi iş sahibi olsun, hem de iş sahibi olduğu zaman yanında birilerini istihdam etsin.
Evet. Çok güzel.
Bence böyle bir yol izlenmelidir.
Kesinlikle öyle. Bir diğer sorumuza geçelim. Sizce STK'lar ve iş dünyası birlikte hareket edebilir mi ya da edebiliyorlar mı? STK'lar hakkında genel olarak ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Van penceresinden bakacak olursak işte 50'ye yakın meslek kuruluşları vardır o civarda. 500'e yakın da Van'da STK var, Sivil Toplum Kuruluşu.
STK.
Ben şimdi iddia ediyorum, siz bazen çok güzel, bazen değil her zaman çok güzel sokak röportajları yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bir röportajınızın konusu olsun, vatandaşa sorun. İlde 500 civarında STK var. Bir 10 tanesinin ismini sayar mısınız? Bakın iddia ediyorum, bırakın 15 tanesini de sayamazlar.
Evet.
Meslek kuruluşlarına gelince maalesef bunlar da siyaset bu kuruluşların içine girdi.
Seçimlerinde girdi. Efendime söyleyeyim, zaman zaman başkanların aday olma arzuları vardır. İşte milletvekili adayı ya da belediye başkanı adayı olma arzuları vardır ki bunu Van'da yaşıyoruz. Bütün meslek kuruluşları demeyeyim ama birçok meslek kuruluşu herhalde bu böyle bir beklentileri var ki üstüne düşenleri yapmıyorlar, yapamıyorlar, yapmıyorlar. Bugün Van'da arşivleri tarayacak olursanız, gazetecilerin arşivlerini tarayacak olursanız bana hak vereceksiniz. Ne konuştukları var, ne söyledikleri var, ne itiraz ettikleri var, ne önerdikleri var. Yoklar. Şimdi biliyorsunuz Van'da bizim Millet Bahçemiz ve deprem toplama alanımız var. Eski DSİ yerleşkesi.
Evet.
Burada yapılaşmaya gidilmek isteniyor. Biz de bunu itiraz ediyoruz. Hatta ben bir anket de düzenledim X'te. Vatandaşın %90'ı buna karşı çıkıyor. Ama Van'da kaç tane çevreyle ilgili dernek var sayısını bilmiyorum ama Van Gölü aktivistlerinin dışında hiç kimse bu konuda duyarlılık göstermedi. Yani böyle bir tuhaflık var. Dolayısıyla Van'da sivil toplum örgütleri ve meslek kuruluşları işlerini yapıyorlar mı derseniz çok net ifade ediyorum. Çok çok açık yürekli söylüyorum. Hayır. Ve bu halkın vebali, günahı her şeyden önce onların ve iktidar milletvekilleri başta olmak üzere milletvekillerinin üstündedir. Bunlar hiç kaçınacakları taraf yoktur.
Van sizce 5 yıl sonra nerede olur? Ya da nerede olmaz? <laughs>
Biraz evvel aslında bu sorunuza dolaylı yoldan cevap verdim.
Evet.
Bir daha tekrarlayayım. Van bundan yarım asır önce bugünden çok ilerideydi.
Evet.
İnsani gelişmişlikte, gayri safi yurt içi hasılada, sosyoekonomik göstergelerin tamamında bölgenin lideridir. Türkiye'de de ortalarda yer almaktadır.
Evet.
Aradan yarım asır geçmiş, en dibe demir atmışız. Nerede olabilir sorusuna da çok net size cevap vereyim. Eğer ki biz böyle devam edecek olursak, önümüzdeki zaman içinde 81 ilimiz 100 il olduğu olursa ki biliyorsunuz gündemde zaman zaman geliyor il sayısının arttırılacağı.
Hı hı. Evet.
Varsayalım ki 100 il olduysa biz 100. sıraya gideceğiz Yasemin Hanım.
Evet.
Bu tempoyla geriye değil, ileriye değil geriye sararız. Bu sefer 81 içinde 81. değil. O günde bu sefer size röportaj verdiğimizde işte 100 il içinde 100. sıradayız diyeceğiz.
Biliyorsunuz ki Van'da bir göl var ve Türkiye'nin en büyük gölü. Neden bunu turizm alanında bir güzel bir yere getiremedik?
Şimdi <clears throat> turizm dediğimiz zaman tabii Van'ın en önemli potansiyeli Turizmdir, hayvancılıktır.
Evet.
Yani hangisini birinci sıraya koyayım diye biraz tereddüt ettim. Her ikisinde de müthiş bir potansiyelimiz var bizim. İşte hayvancılık dediğiniz zaman bir zamanlar küçükbaş hayvan varlığı 8 milyonlara ulaşan bir ildir.
Evet.
Bütün Orta Doğu'nun yanı sıra Mısır, Libya gibi Afrika ülkelerine kadar, hatta dağılmadan önce Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne kadar buradan canlı hayvan ve et ihraç edilmiştir. Böyle devasa bir potansiyel. Turizme gelince işte 7000 yıllık tarihiyle Urartu, Selçuklu, Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yapmış ve Türkiye'nin en büyük açık hava müzesidir Van. Şimdi bu Van'ın bir zamanlar turist misafir ettiği turistine bakalım, bir de bugüne bakalım. 70'li 80'li yıllarda, bakın o yıllarda Yasemin Hanım, bırakın cep telefonu, internet, böyle iletişimin olmasını, haftada 3 gün yayın yapan sadece TRT televizyonu vardı. Bir tek o var 70'li yıllarda. Yani haftada 3 gün yayın yapan TRT televizyonu. Cep telefonları yoktur, internet yoktur, bunların hiçbiri yok. O dönemde Türkiye'ye gelen turistin %10'unu Van misafir ediyordu.
Evet.
Bakın. Şimdi aynı potansiyeli devam ettirmiş olsaydı Türkiye'ye gelen turist sayısı şu anda 50 milyonlar civarında. Biz %10'unu misafir ediyor olsaydık bugün 5 milyon turisti Van'a geliyor olması lazımdı ve bunların tamamı Avrupalı, Amerikalı.
Evet.
Peki var mı? Avrupalı, Amerikalı araştırın, bırakın 5 milyonu da bir yılda 10 bin, 20 bin bile değil.
Kesinlikle öyle.
İranlılar geliyorlar. Onlar da gelmezlerse hepten ekonomi <laughs> duvara toslayacak yani.
Esnafın aynen <laughs> durumu kötü olacak.
Şimdi biliyorsunuz, sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük gölü.
Evet.
Hatta ben tarif ederken deniz seviyesinden 1720 metre yükseklikte bir deniz. Böylesi bir göl yani.
Evet.
Göl demek değil, deniz. Sahiplenebildik mi? Hayır. Sahiplenemediğimiz gibi buraya kötülük yapanlara karşı durabildik mi? Yine hayır. Bakın şimdi STK meslek kuruluşlarına geleceğim.
Evet.
Görevlerini yapabildiler mi? Hayır. Şimdi önceki dönem Edremit Belediyesi kıyı kenar kanununa aykırı olarak gölün içine kafe yaptı.
Evet.
Karşı çıktık. Bağırdık, çağırdık, yapmayın etmeyin. Dinlemediler. Kanunu da dinlemediler, yaptılar. Şimdi o yapının mahkemeye taşındı. Mahkeme yıkılması kararını verdi. Şimdiki belediye yıkmaya cesaret edemiyor. Bakın biri yaptı, biri yıkamıyor. Mahkeme kararı olmasına rağmen. Peki STK'lardan bir şey var mı? Yok.
Yok.
Bir başkası daha büyük kötülük. Karayolları 11. Bölge Müdürlüğü yaptı. Bunlar depremde hasar alan binalarını kendi yerlerine yapma yerine kalktılar Edremit'te, turizm merkezi olan Edremit'te, Van'ın turizm merkezi olan Edremit'te kendilerine bir yerleşke yaptılar.
Hı hı.
Bu yerleşkeye gidebilmek için, sadece onlara ulaşabilmek için, yapmış olduğu yerleşkeye ulaşabilmek için Van Gölü'nü 60 metre doldurarak köprü kavşak yaptılar. Milyon milyonlar harcanarak yapıldı o köprü kavşak Van Tatvan karayolunun üzerine ve Van Gölü 60 metre doldurularak.
Evet.
Kimse itiraz etmedi. Hiç kimse mahkemeye götürmedi. Bence Türkiye'de bütün televizyonlar gelip bu Karayolları 11. Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bu kötülüğü fotoğraflamalıdırlar, videoya çekmelidirler ve bütün dünyaya örnek olarak göstermelidirler. Ve bu Karayolları Bölge Müdürlüğü kendisine yapmış olduğu yerleşkede kapalı spor salonuna kadar var. Bakın fitness salonu demiyorum, kapalı spor salonlarına kadar var. Böyle çarçur edilen kaynaklar, heba edilen bir Van Gölü.
Evet.
Maalesef. Geçenlerde mesela ben yine X'te paylaştım. Hatta çok büyük bir görüntüleme, 300 bine yakın bir görüntüleme aldı o. İşte kanalizasyon terfi merkezindeki arızadan dolayı kanalizasyon olduğu gibi göle aktarılıyor.
Evet.
Bakın tamir etme yerine gitmişler koruyunda borular almışlar yüzlerce metre vaski. Gitmiş göle akıtıyor. Peki bunlarla ilgili dur diyen bir tane kimse var mı? Yok.
Yok maalesef.
Milletvekilleri bu konularla ilgililer mi? Yok.